Ziraat mühendislerinden önemli bir uyarı geldi.
Hallerde mutlaka laboratuvarların kurulması lazım.
Ticaret Bakanlığı 2018 yılında 460 ton limon, 17 ton çilek ve 30 ton kayısının Avrupa'ya ihraç edilecekken gümrükten geri döndüğünü açıkladı.
Yetiştirdiğimiz ürünlerin %92'si iç piyasada tüketiliyor.
Son olarak geçtiğimiz günlerde Rusya'ya ihraç edilen tonlarca portakal, greyfurt, mandalina ve limon geri gönderildi.
Üreticinin daha çok bilgilendirilmesi lazım.
Ziraat Mühendisleri Odası Başkanı Özden Güngör, ürünlerin ağırlıklı olarak ilaç kalıntısı nedeniyle geri gönderildiğini açıkladı.
Kalitesinde bozukluk olur. İçerisinde zamanla çürümeler olabilir, ekşimeler olabilir.
Ürünlerin %92'sinin iç piyasada satıldığına dikkat çeken Güngör, ilaçlı meyve uyarısı yaptı.
İlaç kalıntısı varsa imha edilmesi lazım.
İlaçlanan ürünlerin çok kısa sürede toplandığını belirten Güngör, Tarım Bakanlığı'ndan ürünlerin üzerinde denetimlerini arttırmasını istedi.
İlaçlanan ürünler hemen kısa zamanda toplanıyor. Komisyoncuya, oradan da manavlara, marketlere transfer ediliyor. Dolayısıyla bizler o üründe kalıntı var mı yok mu, bir risk var mı yok mu bilemiyoruz.
Ulusal Kanal'a konuşan Özden Güngör, hallerde mutlaka laboratuvarlar kurulmalı diye konuştu.
Yapılması gereken hallerde mutlaka laboratuvarların kurulması lazım. Akredite laboratuvarların kurulması lazım. Bir de daha üretici hasatını yaptığında bakanlığın bu konuda daha orada bir analize tabi tutulup öyle transferinin yapılması lazım.